Ee, Hristiyanlarla ittifak çok hayati bir konudur. Kardeşlerimiz e, kiliseleri ziyaret etsinler. Onlara şefkat göstersinler. Oradaki Hristiyanlarla tanışsınlar. Hristiyanlarla yurt dışında da özellikle kiliselere gidip tanışsın kardeşlerimiz. Ee, onlara şefkat göstermek, e, İncil'den istifade ederek hazırladığımız kitaplarımızı versinler.
İnşallah.
İsa Mesih'in geleceğini anlatan kitapları versinler. C D'ler versinler. Onlarla konuşsunlar. Allah'ın birliği konusunda e, bilgilendirebilirler. Veya sadece kitap verip hal hatır sorup gelip gidebilirler. Çünkü kitap okuduklarında zaten gerekli bilgiye kavuşmuş olacaklar. Ama onları tabii rencide edecek tartışmalardan kaçınmak lazım.
İnşallah.
Çünkü onlar da e, şimdi İslamiyet hakkında e, görüş bildirecekler. O doğru olmaz. Kitap verip kitap almak yeterli olur. Yani ona kitap veriyorsa alırsınız. Ama kitap vermek yeterli olur. Yani Allah'ın varlığını, birliğini savunmak. Çünkü Allah ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Onlarla konuşurken diyor en güzel tarzın dışında konuşmayın ve tartışmaya girmeyin diyor Allah. Deyin ki Allah birdir. Sizin Allah'ınız da bizim Allah'ımız da birdir. Tek bir Allah'a inanıyoruz. Bunu söyleyin diyor Cenab-ı Allah. E, şefkatle yaklaşmamızı söylüyor Hristiyanlara karşı. Bizim de e, tavırımız bu olsun. Hristiyanlarla ittifak zaten Mehdiyet'in en önemli yönlerinden bir tanesidir. Bediüzzaman Mehdi'nin Hristiyanlarla ittifak edeceğini söylüyor. Onlarla ittifakı azam yükseltelim ki Mehdi ve talebeleri geldiğinde kolaylık olsun. Biz Mehdi öncüsü olduğumuz için böyle bir zemin hazırlamamız çok isabetli olur. Özellikle yurt dışında yoğun olarak Hristiyan olan kardeşlerimizle bir ittifak, beraber çalışma ruhunu geliştirmelerinde fayda var kardeşlerimizin. Türkiye'de de yurt dışında da.